Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu ara salgın var galiba. Herkes hasta, aman dikkat edin derim. Bu hastaların içinde ben de varım. 2 gündür yorgan döşek yatıyorum. Aman siz dikkat edin derim. Hadi gelin bugün hep beraber Rami Sosyete Pazarı'nı gezelim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çantalar 250 TL'den başlıyordu. Mesela bu elime aldığım çanta 400 TL idi. Botlar 800 TL'den başlıyordu. Çeşit çeşit seçenekler vardı. Tabaklar 50 TL'den başlıyor. Sizin için yakından çekmeye çalıştım ki fiyatları görün diye. Burada 12 kişilik yemek takımlarını görüyorsunuz. Çok güzel. Servis tabakları vardı. 50 TL dediğim gibi 6 tanesi 300 TL idi. Fiyat ortalamaları değişiyor ama çok yüksek fiyatlarda değil. Pijama takımları 250 TL'den 200 TL'ye düşmüştü.
Buyurun. Hanımlar buyurun, takım alın. Takımlar bitiyor. Hanımlar, takımlar bitiyor.
Bunlar ne kadar?
Burası 200. Şurası da Abla takım 150.
Abla takım 150. Dedi ki
Hepsi etiketli
evden.
Burada SV2'nin H&M'in çocuk kıyafetleri vardı. Etiketli ürünlerdi. 700 TL'den 300 TL'ye düşürmüşlerdi. Ürünler gerçekten çok güzeldi ve kaliteliydi. Herhangi bir defosu da yoktu. Spor ayakkabılar 250 TL idi.
Ah gene bacağımı vurdum ben buraya. Ayşe yani
Halılar 200 TL idi. Kaydırmaz tabandı. Defoları kenarlarından kesmişler. Herhangi bir yırtığı vesairesi yoktu. Sizin için çekmeye çalıştım. Biraz zorlandım. Kusura bakmayın tek elle. Olabildiğince çekmeye çalıştım. Tek elle kusura bakmayın. Modelleri görün diye. Brillant'ın ürünleri var gördüğünüz gibi. Gayet güzel halılardı. Burada pijama altları var. 200 TL. Kredi kartıyla ödeme yaparsanız 220 TL idi. Çantalar 150 TL idi.
Küçükleri 100, büyükleri 150. Küçükleri 100, büyükleri 150. 1.20 1.60 yani şu boy, ne bu açı var? Bugün zarar, bugün zarar. Bugün külliye zarar.
Burada kaşe kabanları görüyorsunuz. 1200 TL. Renkleri mevcuttu. Taba rengi, mavi, etiketli ürünlerdi. Herhangi bir defosu yoktu.
Haydi 750'ye kaba. Oho.
Burada görmüş olduklarınız ise 750 TL idi. Kazaklar 150 TL idi.
Seç al bölümünde 200 TL sivitlerde etiketli ürünlerde. Burada deri montları görüyorsunuz. Bunlar da 750 TL idi.
Hüseyin yarın işin var mı? Ne? Yarın işin var mı? Ne işin var?
Blazer ceketler 550 TL idi.
Sen kamyon aldın mı? Aldım ya. Motoru hallettin mi? Oo,
Burada parça başı 200 TL'ydi ama aşırı defoluydu. Aralarından seçmeniz gerekiyor ama baktıklarım arasında hepsi çok fazla deposu vardı. Burada 100 TL'ydi ve Defacto'nun Koton'un etiketli ürünleri, sivitleri, eşofman altları vardı. Terlikler 150 TL'ydi. Tek kişilik çarşaflar 120 TL. Battal boy çarşaflar ise 180 TL idi. Modelleri burada var. Çarşaf takımları ise 450 TL dedi. Yalnız Pendik pazarında bunlar 300-320 TL arasında değişiyor. Burada bir tık pahalıydı. Buradaki sivitler 300 TL idi. Yine etiketli ürünlerde. Seç al malzemelerde 35 TL idi. Makyaj süngerleri, takma tırnaklar hepsi 35 TL idi.
Burada yün kazakları görüyorsunuz. 300 TL'ydi.
Bu gozanlı, bu gozanlı. Kırmızı.
Parça başı 100 TL'ydi.
Al parçayı bitiriyoruz, al parça 100 lira.
Eşofman altları ise 150 TL'ydi. Kazaklar parça başı 200 TL'ydi. Pijamalar 350 TL'den başlıyordu. Koton ve Defacto'nun ürünleri vardı. Kazaklar 150 TL'ydi. Burada görüyorsunuz sweatshirt 350 TL, gömlek 350 TL, kazaklar 300 TL, 250 TL kazaklar ve gene düğmeli kazaklar aynı şekilde. Etekler 200 TL'ydi. Çocuk üstleri gömlekleri 150 TL'ydi. Seçal 100 TL'ye çocuk ürünleri vardı. Naylon su bir kumaşı vardı. Ben çok beğenmedim. Yeni videomda görüşmek üzere. Esen, sağlıcakla, mutlu kalmanız dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aylık mı haftalık mı?